Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere Lenovo V15 Ada bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bilgisayarımızın sorunu, bilgisayar açıldığında donuyor, kilitleniyor, klavye mouse çalışmıyor tarzında şikayetlerle geldi. M.2 SSD'miz var görmüş olduğunuz gibi. Makinemiz Ryzen 5 işlemci. Herhangi bir sıvı teması vesaire falan yok ama makineye daha sonradan ilave edilmiş bir RAM vardı. Normalde onboard RAM de var bu makinede. Daha önceden gördüğünüz gibi bu üstündeki RAM soğutucu bloğu sökülmüş. RAM soğutucu bloğu var bunların üzerinde. Bir de RAM'i böyle takacakmışım gibi şey yapmayın. Bakın burada bataryası takılı. Ellemeyin anakarta. Bu gibi durumlarda direkt bataryayı sökün. RAM'i elleyecekseniz, söküp takacaksanız mutlaka bataryayı sökün arkadaşlar. Muhtemelen harici RAM'imiz arıza yapmış. Ondan kaynaklı bir kilitlenme sorunu vardı makinenin. Şimdi makineyi şöyle açmışken arkadaşlar şöyle şuraların vidalarına bir bakalım. Evet, sağlam. Bu makinalarda genelde oralar kırılıyor. Arkadaşlar makinamızı çalıştırdık. Herhangi bir sorun yok. Şimdi menteşenin olduğu yerleri bir kapatayım. Makineyi beraber bir açalım. Şimdi makineyi bir açalım şöyle. Kapağı kaldırınca otomatik açılıyor makine. Evet. Gördüğünüz gibi 4 GB RAM var üzerinde. Makinede şifre olduğu için bir de kullanıcının belgeleri vardı. Açmak istemedim. Şu anda çalışıyor. Şöyle bir BIOS'u kaydedip çıkayım. Makine ilk açtığımızda direkt otomatikman kilitleniyordu. Şimdi evet. Evet, şu anda makinamız çalışıyor. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Kullanıcımıza geçmiş olsun. Tabii böyle basit arızalar da olmayabilir bazen. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.